Selam, kanalıma hoş geldiniz. Ben CANSU. <laughs> YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Aşk ve Gözyaşı hakkında konuşacağız. Bugünkü dizi konuğumuz Aşk ve Gözyaşı. Dı dı dı. <laughs> Birinci bölümünü çektim. Biraz izlenildi, beğenildi. İkinci bölümünü çekmeye karar verdim. Hadi bakalım, iyi seyirler. <laughs> Hadi başlıyorum şimdi. <laughs> Kendim diş şey, e, diş reklamı nasıl konuşacağım dur. Diş, diş macunu reklamında gibi hissettim. Dişlerim çünkü çok <laughs> aşırı derecede parlıyor arkadaşlar. Hadi başlayalım, konuyu çok dağıtmayalım. Aşk ve Gözyaşı hakkında konuşacağız. İlk önce söylediğim gibi Hande Erçel'i falan çok şey yapamamıştım, beğenememiştim ama birkaç tane yorum izledikten sonra şuna karar verdim. Aslında o zenginlik rolünü gayet güzel yapıyor ve karakterine sanırım uyuyor. Öyle mi desem? Bilmiyorum, bence siz genelde Hande Erçel'i beğenmiyorsunuz. Veya ben Hande Erçel böyle birazcık hayranı mıyım acaba? Hayranı mıyım acaba diyebilirim. Yani çok beğeniyorum kendilerini. Fiziksel ve böyle yüz olarak falan çok beğeniyorum. Bu bölümde de Selim ile, yani Barış Arduç olan Barış Ar <laughs> Barış Arduç olay Barış Arduç ile ile konuşamadım, konuşacağım. Bir konuşsam çok şey anlatacağım <laughs> diyorlar ya. Bir dilim dönse anlatacağım da. <laughs> Şey işte ha Selim karakteri ve Meyra karakteri vardı. Meyra'nın isminin an- anlamı da çok güzelmiş bu arada. Güzellik. Adam söylüyordu ya, unuttum. İşte ismin anlamı çok güzelmiş. Neyse aklıma gelmedi, sonra anlatırım. Her şeyi aklımda tutamam ben. <laughs> Hadi başlayalım. Yani en çok ne hoşuma gitti biliyor musunuz bu bölümde? Şey hoşuma gitti. Ee, Selim'in Meyra'nın hasta olduğunu öğrendikten sonra sürekli böyle böyle üstüne titremesi çok hoşuma gitti. Aslında bunu sağlıklı haliyle yapması gerekiyordu tabii de. Şimdi neyse diziyi böyle bir ele alalım. Çok hoşuma gitti. Hatta insanların zaten uzun zamandır araları sanırım bozukmuş. Şimdi hasta olduğunu öğrendikten sonra da daha fazla böyle üstüne titriyor. Böyle bir öksürünce hemen koşuyor. İyi misin? Hasta mısın? Bir şeyin var mı? Ceketini veriyor. Dur su getireyim. Yok doktora gidelim. Sonra annesinin yanında Meyra annesiyle tartışıyordu bir otel konusunda, tamam mı? Şimdi kadın gıcıklığına diğer oğlunu böyle üste çıkarmak için Meyra'yı da biraz gıcık oluyor anası. İşte annesi gıcık olduğu için gidiyor şey yapıyor. Sen diyor Bodrum'daki oteli diyor, pardon alışveriş merkezinde iptal etti. Oraya diyor oğluma vereceğim diyor. İkinizin de eşit şartlarda olmasını istiyorum diyor. Sinek git şuradan. Hah.
Meyra da sonra diyor ki ama diyor sen diyor bunu bana vermiştin diyor. Bunu vermiştin diyor. Ondan sonra da şey oluyor. Bunlar böyle tartışırken kavga ederken de araya şey giriyor. Neydi adı ya? Selim giriyor diyor böyle konuşamazsınız diyor. Bu sizin için iyi olmaz diyor. Üstten üstten gözdağı veriyor. Ondan sonra da Meyra'yı böyle savunmuş oluyor. Herkes de bakıyor. Aa diyor bunların diyor, araları falan iyiymiş diyor. Aa diyor bunların araları iyiymiş falan diyor. Ne zaman iyi oldu diyor. Biz diyor kötü biliyorduk diyor. Bunlar diyor nasıl araları iyi oldu diyor. Tamam mı? Ondan sonra bir tane bunların bir akrabası var. Kötü bir akrabası. Bunların bir akrabası var, tamam mı? Sarı böyle. Niye var, ne varlığı niye var hiç bilmiyorum. Ama diğer bunların sanırım üvey babaannesi oluyor. Yani dedelerin ikinci karısı oluyor anladığım kadarıyla. Onun tuttuğu bir kadın. Böyle geliyor sinsilikler falan yapıyor, tamam mı? Böyle duyduğu bütün haberleri e, gidiyor o kadına anlatıyor böyle. Cadı şey. İşin gücün yok mu senin? Git başka şeylerle uğraşsana. <laughs> Uğraşsana, neyse devam edeyim. <laughs> Film karakterine niye bu kadar yükseldim anlamadım. Çok ciddiye aldım ben bu konuyu. Sonra Meyra bir tane alışveriş merkezini böyle ne yapmak istiyordu işte? Global mi yapmak? <laughs> Konuşamadım. Bir şeyler yapmak istiyordu işte. Orada da gidiyor üniversiteden, tamam mı? Eski sevgilisiyle karşılaşıyor. Dur ya bunu yamul yamalak anlatacağım sanırım. Burayı tam çözemedim. Kafa aklıma gelmiyor. Şimdi anlatmayayım bunu. Gıcık anasına gidelim ha. Gıcık anası Meyra'yı böyle sinir oluyor. Selim'e de ayrı sinir oluyor. Sevmiyor. Sanki şey gibi düşünüyor. Meyra böyle hani sanki oğlunu batırmaya çalışıyormuş gibi geliyor. Onların arasında böyle eskiden kalma bir husumetlilik var. Yani Meyra'nın böyle dik başlı olmasını sevmiyor, anladınız mı? Gıcık oluyor kadın ona. Öyle diyeyim yani size arkadaşlar. Selim'le araların falan da iyi olması çok hoşuma gidiyor. Böyle yalandan da olsa. Selim de boşanmanın derdinde. Selim'cim bir dur. üç ay daha geçmedi. Kız ölecek mi kalacak mı belli değil. Bir sakin ol lütfen. Tamam mı? Hemen gitme. Böyle hmm, dur aklıma geldi hemen söyleyeyim. Sonra bunlar at çiftliğine mi gidiyordu? Çiftliğe mi gidiyordu? Av çiftliğine. Biz öyle şeyleri bilmeyiz, av çiftlik. Bizim köyde çiftlik şey var. İnek var işte. Yeter o. Çok aklıma gelmiyor şimdi. <laughs> Dur devam edeyim tamam mı şimdi? Sonra av çiftliğine gidiyor bunlar ailecek. Bunların deli halası da geliyor. Deli halası bunların babasının ikinci karısını hiç sevmiyor, tamam mı? O kadına sürekli zarar vermeye çalışıyor. Böyle öldürmeye çalışıyormuş, yakmaya çalışıyormuş. Kadını böyle boğazlayası geliyormuş. Sonra o kadın da işte babaannesi, yani ikinci anası mı oluyordu? Ha öyle bir şey işte. Gıcık oluyor ya şimdi. Rüyanda sürekli onu görüyormuş. Yok bize şunu yapacak bunu yapacak diye de adamı da fişekliyordu, tamam mı? Ha, sonra şey yaptım. Ne diyor? Av çiftliğine geldiğinde hepsine sürpriz yaptı. Selim ona dedi ki hala diyor birazcık tutarlı davran diyor. Sen çok tutarsız davranıyorsun. Birazcık kendine çeki düzen vermen gerekiyor diyor. Yoksa diyor bunlar seni ciddiye almaz diyor. Bu da Selim'in dediklerini dinliyor.
İkinci bölümcük dinliyor yani. Üçüncü bölümü bilmiyoruz. Allah kerim. Onunla işte dinliyor, tamam. Dinledikten sonra şey yapıyor. Gidiyor ağaç çiftliğine. Onlardan önce gidiyor, görüyor işte. Ee, onlar da daha gelmemişlerdi. Gelmediler ya, şimdi şey yapacak hemen. Nasıl onları karşılıyor. Babasıyla falan konuşuyor. Hani ben de geldim artık iyiyim, şöyleyim, böyleyim diyor. <laughs> Neyse ha. Orada da şey yapacaklar şimdi. Ne yapıyorlardı biliyor musunuz? Ava çıkacaklar işte. Ee, böyle güzel bir şey vurmalarını söylüyor. Yabani hayvanlar falan olmaz diyor. Meyr tamam mı? Yabani hayvanlar olmaz ama o cadı kadın var, sarı kadın. O gidiyor şey baba ikinci karısının şeyi akrabası mı oluyordu, neyi oluyordu? Arkadaşı mı oluyordu? Sinsi işte o olan bir tane çiti böyle kestirmiş çiti. Yabani hayvanlar girsin diye. Tamam mı? Ha, şeyi de anlatmadım size. Onu anlatacaktım, anlatamadım. Dilim dönmediği için anlatamadım arkadaşlar. Ama şimdi anlatacağım. Neydi? Ha, Meyra'nın eskiden üniversiteden manitası olan çocuk böyle ne olmuş? Ekonomist falan olmuş işte. Global ne olmuş? Globalde tanıdıkları falan filan varmış. Tamam mı şimdi arkadaş? Aklı sıra da gidiyor Selim'e böyle şey gözdağı veriyor. Eskiden de onunla biz sevgiliydik. Sen onu şimdi yeni eşimsin falan yapıyor böyle. Gıcık oluyor. Herkes gıcık oluyor onlara. Hayır pardon özür dilerim. Selim gıcık oluyor. Gıcık oluyor ona. Sen diyor hani diyor gelip de kadının diyor yeni pardon kocasını böyle nasıl konuşuyorsun falan. Anladım, akıllı oluyor. Gözdağı veriyor. Aklı sıra da Selim'i eskiden hani maddi durum falan iyi değil ya. Ailesinin böyle zengin bir aileden gelmediği için de çocuğu ezmeye çalışıyorlar. Ama Selim akıllı bir e, konuşalım. Akıllı olduğu için kendini ezdirmiyor arkadaş. Çok başarılı, dürüst bir avukat profili çiziyor. Heh, devam edeyim şimdi anlatmaya. Ha, o adam işte e, içten içe böyle bir şeyler peşinde mi desem. Meyra'ya tekrar bence göz dikmiş. Koca kafalı. Kendine gel, kendine gel. İşte göz dikmiş, neyse şey yapıyor. Orada bir tane iş adamı var, tamam. O adam da bayağı bir iyi bir adam yani. İş ekonomik olarak falan böyle şey yapıyor. Nasıl herkes onu kapmaya çalışıyor. Yatırımlarını almaya çalışıyor. Böyle aslan gibi kaplan gibi, anladınız mı beni? <laughs> Aslan, aslan gibi kaplan gibi böyle yapışıyorlar adama. <laughs> Gel gel diyorlar, bizim ol diyorlar. <laughs> Haydi. Meyra da istiyor, tamam mı bunu? Meyra gel gişe yapıyor, konuşamadım. Meyra istiyor böyle, Selim'e de gel diyor. Bunu diyor ayarlayalım diyor. Bu adam iyi diyor. Ben diyor bir hastalık yüzünden diyor bu işi gücü kimseye bırakamam diyor. Bu arada Meyra da ölmeden önce belki erken ölürüm falan diye bütün mal varlığını Selim'e bırakıyor. Selim'e bırakıyor. Aslında çok da soğuk davranıyor. Niye bu adama bu kadar soğuk davranıyor? Tam olarak anlayamadım. İleriki bölümlerde bunu çözeceğimize inanıyorum arkadaşlar. Bunu çözebiliriz. Yorumlarda buluşabiliriz. <laughs> Şimdi devam edeceğim. Dur, aklıma gelince konuşacağım, tamam mı? Şimdi hemen her şey aklıma gelmiyor. Sıra sıra. Sıra sıra aklıma geliyor. <laughs> Hmm, ne oluyordu sonra? Ha işte o gavur koca kafalı şeye geliyor, av köşküne geliyor. Hep beraber ava çıkıyorlar. İki gruba ayrılıyorlar. İşte Selim, Meyra, biri daha unuttum adını, neyse çok hatırlamıyorum. Ha. Onlar ayrı ayrı ava giderken şey Meyra tek başına kalıyor, tamam mı, ormanda. Selim onu arıyor, nerede burada falan gibisinden. Bir anda karşısına yabani hayvan çıkmaz Meyra'nın. Meyra telefonla konuşurken hayır, hayır bu gerçek değil diyor. Bu gerçek değil diyor. Meyra sakin oluyor. Kendini sakinleştirirken hayvan onun üzerine geliyor. Tam bir alacakaranlık gibi arkadaşlar o sahne. Böyle döndü, dumanlar falan var ya, beyaz dumanlar. Meyra böyle düşünüyor. Başı falan dönüyor. Aynı Alacakaranlık'ta gibi. Zaten Meyra böyle şey gibi, Alacakaranlığı nasıl desem vampir izlenimi veriyor. O donukluğu, o konuşması, böyle süzmesi falan bilmiyorum. Çok güzel bir vampir dizisi de olabilirdi. Hani belki bizim ekrandan mı öyle bilmiyorum. Hep yüzleri de soluk geliyor bunların. Arkadaşlar. Sonra o sırada kahramanımız, kahramanımız kim olabilir? Kim olabilir sizce? Söyleyin bana. Duymak istiyorum. Selim. Selim geliyor. Tüfeği tak diyor, ateşliyor. Sonra o yabani hayvan ölüyor arkadaşlar. Yere pat. Sonra ama nasıl yapıyor bunu Selim? Nasıl yapıyor biliyor musunuz? Şimdi Meyra böyle duruyor ya. Tamam, böyle Meyra dursun. Şok içinde. Hayır o bir yabani hayvan değil diyor. Bir anda geliyor Selim Meyra'nın önüne. Onu böyle zırh gibi kuşatıyor. Tak diye öldürüyor, tamam mı? Sonra hayvan yerde. Sonra Meyra'yı kucağına alıyor götürüyor. Çok güzel bir kahramanlık sahnesiydi. Tabii ki hayvan ölmesini istemezdik ama lütfen hayvan kendi ormanında takıl diyeceğim. Orman onun zaten. <laughs> Ölmeyi hak etmedin. <laughs> Hep o cadı sarışın yüzünden öldün sen. Anladın mı? O sarışın yüzünden öldün hayvancık. Yoksa ölmeyecektin. İnsanlar ısırma. Ay. <laughs> Ay. Sonra orada bitiyordu herhalde. Tam hatırlamıyorum. Her neyse. Tamam mı? Her neyse. Şey oluyor işte. Meyra'yı alıyor götürüyor. Bakalım Meyra üç ay sonra mı ölecek? beş ay sonra mı ölecek? bir yıl sonra mı ölecek? Bilmiyoruz. Konumuz bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Anladınız mı benim? Başka anlatmak istediğim bir şey <laughs> var mı? Var mı? Var mı? Var. İşte, işte Meyra ve onun erkek kardeş arasında bir rekabet var. Böyle ikisi de fazla fazla böyle dedesinin gözüne girmeye çalışıyorlar. İşleri daha fazla almaya çalışıyorlar. Ama o şey işte kardeş pek yapamıyor.
Yapamıyor arkadaşlar. Kardeş pek yapamıyor maalesef. Annesi de bu yüzden onun üstüne bu kadar gidiyor. Millet bir milyona bir milyon <laughs> neymiş diyorlar. Keşke bizim olsa bir milyonlar. Arkadaşlar yorumlarım bu şekildeydi. <laughs> Anlatmam istediğiniz dizi varsa kendimce anlatırım. <laughs> Bol bol da beraber güleriz, stres atarız. İkinci olarak da YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü ben yılbaşına kadar bin kişi olmam lazım. Hedefim bin kişi olmak. İnşallah olurum. Abone olmayı, beni, <laughs> beni takip etmeyi unutmayın lütfen. Hoşçakalın. Hadi kapattım, hadi kapattım. Yeter.